Siz bizi saat on buçukta başlatırsanız bitiş saatimiz yarımı bulacak. Pazar günü. Ertesi gün okul varken hangi çocuk o saate kadar ayakta kalıp bizim diziyi izler? Bence çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz.
O zaman açık konuşayım Zeynep'ciğim. Sen de biliyorsun ki sizin dizinin reytingleri eskisi gibi değil artık. Geçen sezonun sonuna doğru yüzde kırk düşüş yaşadınız.
O mevsimsel bir durumda ama. Yani havalar ısınmaya başlayınca çocuklar eve daha geç.
Önümüzde iki seçenek var Zeynep'ciğim. Ya diziyi yayından kaldıracağız ya da pazar dediğim saatte yayınlayacağız.
Ama kimse izlemez ki bizi o saatte.
Üzgünüm Zeynep'ciğim. Başka dizi olsa çoktan yayından kaldırmıştık. Ama seni çok seviyoruz ve bize geçmişte çok güzel reytingler aldırdığın için sana böyle bir iyilik yapıyoruz.
Bana iyilik yapıyorsunuz. Çok iyisiniz gerçekten. Bence biz bu diziyi yayından kaldıralım gitsin. O saatte dizi yapıp reytingleri iyice düşürüp tüm sektöre rezil olmanın hiçbir manası yok. Onun yerine yeni bir iş yaparız. Tabii ki başka bir kanalla. İyi günler. Biz tam üç sezon sırtladık bu kanalı. Ama bir kez daha gördüm ki televizyon sektöründe vefa kelimesinin İstanbul'un bozasıyla ünlü bir semtinden başka hiçbir anlamı yok. İyi günler.
Arkadaş yarım saatte bir tane boş taksi geçmez mi şuradan? Paramızla rezil oluyoruz ya.
Benim paramla demek istedin yani Avni abi.
Al lan paranı geri. Al. yirmi lira için amma ağladım be. Bir daha da seni merkeze götürürsem beni...
Tamam abi tamam tamam kızma hemen. Al para sende kalsın. Kızma. Aa Avni abi. Orada boş bir taksi var.
Harbiden boş lan, yürü yürü.
Koş koş.
Hadi be kardeşim ya. Nerede kaldınız ya? Bir şey mi oldu ya? Hadi hadi.
Ay. İyi günler kardeşim. Vatan Caddesi'nde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gidelim.
Çalışmıyorum kardeşim ben. Şimdi şoför değiştireceğim ya.
Nasıl çalışmıyorum ya? Sabahtan beri taksi arıyoruz zaten, bulamadık. Öğlen oldu be.
Ne yapayım kardeşim? Şoför değiştireceğim diyorum. Anlamıyor musun ya?
Allah Allah ya, geç kaldım kardeşim. Götürsen ne olur? Ne şoförü bu saatte, şoförüm değiştirilir.
Koş lan koş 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 çabuk.
Ne oluyor be?
Ne oluyor lan?
Kim lan bunlar?
Ne bileyim ya.
<laughs> Ben Avni, bu da Rambo. Memnun olduk.
Yürü hadi yürü.
Hadi gazlasana gazla.
Geliyorum. elli liralık lütfen.
Merhaba aşkım.
Kürşat?
Sakın bana bakma. Polislere çaktırmadan önüne bakarak konuş benimle.
Kürşat. Bu yaptığın çok tehlikeli Kürşat. Eğer polislere yakalanacak olursak sana yardım ettiğim için beni de hapse atarlar. Ömer zaten bunca sene babasız büyüdü. Hayatının sonuna kadar bir daha annesiz kalmasın ne olur.
Asla öyle bir şey olmayacak aşkım. Benden sakın umudunu kesme demek için geldim buraya. Her an kaçacakmış gibi hazır ol. Çok yakında geleceğim sizi almaya. Ondan sonra da çok mutlu olacağız ve bir daha hiç ayrılmayacağız. Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum.
Eyvallah kardeşim.
Ne demek Kürşat abi, lafı mı olur?
Kürşat hala İstanbul'da bir yerlerde saklanıyor. Ve bizi ona götürebilecek tek kişi kız kardeşim Melek.
O zaman neden hemen bu kızı buraya almıyoruz çocuklar? Alın ifadesini, söylesin abisinin yerini.
Kızın abisine çok bağlı olduğunu, asla abisini satmayacağını düşünüyoruz müdürüm.
Biz kızı aldığımız anda Kürşat'ın bundan mutlaka haberi olacaktır ve kızla olan bağlantısını kesecektir.
Cem haklı müdürüm. Bizim Kürşat'ı da kızı da uyandırmadan takipte olmamız gerekiyor.
Peki. Kızın attığı her adımı takip edelim. Telefonunu dinleyin. İnternet yazışmalarına bakın.
Hı hı.
Mutlaka bir şekilde abisiyle bağlantıya geçecektir.
Hı hı. Müdürüm, aslında benim planım kızı uzaktan değil yakından takip etmek.
Yakından mı? Nasıl yakından?
Bayağı yakından müdürüm. Bayağı yakından.
Hadi biraz çabuk ol. Daha hızlı, daha hızlı. Hocam taksimetre ne yazdıysa söyleyin. Biz ücret ödeyip inelim müsait bir yerde.
Hı hı. Yapmayın ya. Sonra hemen koşup bizi polise ihbar edin değil mi?
Bunlar zaten sivil polis abi. Arabaya binince Vatan Caddesi merkeze gidelim dediler.
Yok hocam ne alakası var ya? Ben polis değilim be abi. Çaycıyım ben çaycı. Emniyetin çaycısıyım yani.
Ben de henüz polis değilim. Ama bu sene akademi sınavlarını kazanırsam olacağım inşallah. Daha önce altı kez girdim sınava ama almadılar. Ama bu sene çok iddialıyım. Kesin giriyorum.
Ulan en baştan çocukluğunu anlat istersen. Gerizekalı sus lan.
Hiç kimse bu taksiden inmiyor abicim. Biz kaçana kadar siz de bizimle geliyorsunuz.
Bugün hangi derslere gireceksin?
Vallahi ben hiçbir derse girmeyi düşünmüyorum. Abi ben bu kıza bitiyorum ya. Hangi bölümdeymiş bu?
Hukuk ikide abicim o. Hayatta sana bakmaz. Boşuna hayal kurma.
Niye bakmasın lan? Benim neyim eksik?
Pahalı bir cipin eksik abicim. Pahalı kıyafetlerin. Kızı gezdirip yedirecek paran eksik. Biraz da tipin eksik abicim.
Atarım lan seni aşağı.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Rica ederim, buyurun.
Ne hoş çocuk değil mi?
Ay evet, çok tatlı.
Acaba hangi sınıfta?
Baksana şu gelene. Ay ne hoş. Çocuğa bak.
Hey.
Çocuğa Önüne baksana kardeşim.
Affedersiniz. Çok özür dilerim. Hemen toplarım. Çok üzgünüm gerçekten. Buyurun.
Anne! Zeynep Hanım eve gelmedi mi az önce? Arabasını gördüm, kapının önüne bırakmış.
Geldi kızım geldi.
Nerede peki?
Havuz başında stres sporu yapıyor.
Stres sporu nedir ki?
Bir sabaha kadar setlerde sürünelim, canımız çıksın. Beyefendiler, reyting yarım puan düştü diye bizi gece yarısı saatinde yayınlasınlar.
Orada. Zeynep Hanım ne zaman bir şeye sinirlense bütün hıncını o kum torbasından çıkarır. Vallahi bazen ben de Zeynep Hanım evde yokken girişiyorum o torbaya. Bütün stresimi, öfkemi o torbadan alıyorum.
Ben de senin kadar kötü yemek yapsam epey bir strese girerdim. Normal yani. Aa, kızım sen nereye gidiyorsun?
Zeynep Hanım'la konuşacağım biraz.
Bence yalnız bırakalım şimdi onu. Kafasını toparlasın biraz zavallı.
Gece köye geri dönüyoruz ya. Ona haber vermeye gideceğim.
Gerçekten mi?
Bir an önce otobüs biletini ayarlasak iyi olur.
Bir de bana iyilik yapıyorlarmış. Ben onların sadaka verdikleri saate muhtacım sanki.
Kolay gelsin Zeynep Hanım.
Sağ ol canım. Ne olmuş? Memoli seni neden öyle alelacele merkeze çağırmış?
Amcamın oğulları gelip teslim olmuşlar.
Aa, gerçekten mi? Çok sevindim senin adına.
Ben o iki yılanın oğlunu karşımda görünce kendimi tutamadım. Bir polis memurunun silahını kaptığım gibi doğrulttum bir tanesini kaşı.
Yalan söylüyorsun.
Yok vallahi doğrulttum.
E sonra ne oldu peki?
Sonra Memoli atıldı, silahı elimden aldı. Ortalık bayağı bir karıştı.
İyi bir delilik yapmamışsın bari.
Memoli sonra ben İlyas'la birlikte, amcamın büyük oğlu yani. Bu arada öz amcamın öz oğlu değil İlyas. Öyle aynı evde büyüdük diye amcaoğlu derdim ben ona. Öyle yani.
E?
Neyse işte. Memoli beni o yılanla aynı odaya koymasın mı?
Ha? Ne?
Benimle konuşmak istiyormuş.
Allah Allah, ne konuşacakmış?
En başta benden ve annemden özür diledi.
Hı?
Biz artık vazgeçtik seni öldürmekten. Ağanın emri bizim için geçerli değildir dedi.
Hmm, şahane bir haber bu.
Sonra da çocukluktan beri bana aşık olduğunu söyleyip evlenme teklif etti.
Hayda.
Müsaadenizle ben de şuna biraz girişebilir miyim?
Tabii. Bunlar olmadan olmaz ama. Şunu da bağlayalım.
Yeter ulan artık, yeter. Rahat bırakın. İzin verin bir defa da kendi istediğim gibi yaşayayım şu hayat.